Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar neredeyiz? Meşhur Ankaralı Ali abimin buradayız.
Evet.
Ankara Ali abimin kümesindeyiz. Ankaralı Ali abiyi Ankara'ya gönderdik.
Ankaralı. Ankaralı Ali abi.
Artık gelince bakacağız.
Oğlum dur ya. Şura kapanmış ya. Tüh. Hala yumurta yok. Lan!
Hı. Neyse ki yavru çıktı.
Abi.
Kapanıyor gene yapacağım.
Bunu buradan sökelim. Hayvanın eşi girememiş içeri.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Ali abi Ankara'ya gitti. Kuşları bize sattı. Aa ne güzel iş. O orada otursun, biz burada kuşla uğraşalım.
Aynen öyle.
Benimkiler yetmiyormuş gibi bir de Ali abininkilerle uğraşıyoruz.
Aynen.
Gerçi yarısı benim ama sıkıntı yok. Bak şurayı kapatmamız lazım.
Hmm.
Ha. Bak.
Veyahut da orayı bir telle bağlayalım ya.
Erkek dışarıda kalmış. Yok öyle kalsın.
Telle.
Tamam öyle kalsın.
Telle bağlayalım onu.
Yok yok bunlar içeride kalsın.
Hmm. Şu yavruyu içeriye alayım dur.
Evet arkadaşlar şimdi alırsan Mehmet bırak kalsın o kalsın.
Geç çocuğum içeriye. Kuş uçurmayacağız mı?
Bunlar çıkarsa
Çıkmasına izin verme işte.
bak hele bak ya.
Çocuğum içeri geç çocuğum.
Utanmasa oynayacak. Dur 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 ben biliyorum onlar nasıl ineceğini, dur.
Çekilsen oradan girecek. Bak.
Ha. Arkadaşlar meşhur gökümüz de burada zaten. Ama biz ne yapacağız? Şekeri de uçuracağız.
Şeker oyuna düştü mü?
Ha?
Oyuna düştü mü?
Taklaya dönsünler, o yavruları uçurmak lazım değil mi?
Hmm. Tam yavruları at o zaman.
Şekerlerimizi bu uçuralım. Gök atmayalım.
Yavruları at o zaman.
Vaktimiz yok o kadar.
Gök çok uçar ya, boşver. Kapat bakalım arkayı. Arkadaşlar çok yakında burada da bomba kuşlar olacak. Bomba video gelecek yakında. Bir kuş attı havaya. Neymiş bu şekeri?
Yabani gibi lan, yakalanmıyor da. Dur lan sen de. Evet arkadaşlar, bu Ali abinin burada çektiğimiz gökün erkek kardeşleri, alt üst kardeşleri. Ee, aynı yumurta yavruları değil. Mehmet şu tarafa geç.
Takkalı gön.
Takkalı gökün kardeşleri arkadaşlar. Takkalı gök bunların ablası. Birisi onun bir alt kardeşi, bir de bir alt kardeşi. Öyle söyleyeyim size. Yumurta kardeşi benim kümeste. Bunları getirdim Ali abinin buraya. Bunlar böyle kovalanıyorlar. Ee, bunun anne babası, bunların anne babası beş yavrudan bir dişi veriyor arkadaşlar. Dişi de gök. Geri kalan hepsi erkek. Şimdi gök çok güzel oynadı. Zaten izlediniz. İzlemeyen arkadaşlar için linkini koyacağım altına. Oradan izleyebilirsiniz. Dedim erkekleri de bir deneyelim. Ee, bunlar daha bir şatafatlı, sesli, soluklu. Bir bakalım bunları işte yavaş yavaş sökeceğiz arkadaşlar.
Havamız güzel. Oo, bu baya baya dönüyor. Yakında dur bir iki tane daha atalım onlarla. Ne atacağım onu da bilmiyorum ya.
At işte gözüne kestirdiğini at.
Şunu da atalım.
Boz mu?
Bu boz da Bülent'in torunu. Baba benim, anne Bülent'in. Kuşları ben de tanımıyorum biliyor musun? Sadece kendi kuşlarımı tanıdığım için onları atıyorum.
Hmm. Aynen.
Ali abinin hangileri uçuyor, hangileri uçmuyor bilmiyorum ben.
Bakalım bir.
Hiç bildiğim kuşlar değil bunlar ya. Hangilerini uçuruyor ki Ali abi? Şunu
O ayna kuyruk boz var ya, onu at. Aynen. Bakayım bir.
dur bir dakika. Sonra
Şu altta bir boz var. Yerde.
şu da benim. Yumurta var mı bunda? Benim mi bu?
Bu ne?
Vallahi benimkine de benziyor. Ali abinin de olabilir. Bilmiyorum ben onu.
Boz kirli mi bu?
Şunda yavrular var. Şunları bir atalım. O en üstteki ne öyle yükselmiş lan?
Boz. Daha yeni bel kırıyor.
Beyaz var burada.
Beyaz hangisi bir bakayım.
Ne bileyim atacağız işte bakalım.
Bir bakayım önce. O büyük gibi ya.
Çok mu kalabalık ettik? Gökten gelebilir ya. Hepsi de açık ya.
Bir şey olmaz ya, kümes azalır biraz.
Nasıl azalır oğlum? Bunların hepsini denememiz lazım. Eksiksiz, firosuz.
Öyle mi?
Evet. Attığımız uçuyor maşallah. Başka ne var? Kız, sen gel bakayım, sen evlisin. Gel otur sen atayım.
Kaç tane saldın sen toplam?
Saymadım.
O ne? Gök.
Bir tane gök dişi. Sen gel. Bu da erkek.
Kuyruk yapma güzelmiş bu.
Ali abinin gökleri meşhurmuş ya.
Şu şeyi de sal. Perçemli çakmaklı var ya, perçemli çakmaklı.
Ha? O yatık, onu biliyorum ben.
Yatık mı o?
Ha, dur bakayım başka ne var burada?
Altta boz var.
Ha?
Boz.
Onda pek uçacak şey yoktu. Dur bakayım. Sen gel bakayım. Bunlar da karınları da tok ha. Bu ne?
Bu ne lan? Ana bunda bir şey var ha. Yumurta mı var lan bunda? Ana bunu niye attık ki?
Neyse gel.
Şu dumanlar neymiş? Ne yapsak lan? İndirelim bunları Mehmet.
At at. O duman dişiyi de at.
Ha? Bu ne? Burada bir tane de yavru çıkmış ha. Bu.
At gitsin.
Bunların hepsi yavru herhalde ha.
Ee, şu bir tane daha şey var, gök var.
Ha?
Bir tane daha gök var orada. Kanadı makasıymış onun.
Şu dumana bir bakayım ya. Gel lan.
O dişiyi sal, dişiyi. Heh.
Bu ne, erkek mi dişi?
Dişi. Bence geri çekilsen zaten uçanlar çıkar.
He? Gök çıkmasın da.
Uçanlar çıkar zaten. Göğü al eline o zaman.
Göğü ayıralım dur.
Kapat bir yere.
Ya hala burada kuş dolu oğlum. Bu ne kadar kuş var lan? Bunu şuraya atalım da bari. O uçarsa biliyorum ben. Çok uçuyor çünkü.
Hmm.
O çıkmasın. Açlar zaten ya.
Hmm.
Bayağı da kuş oldu lan.
Ben sekiz K'da mı açtım videoyu?
Baksana abi bir atıyorsun hepsi çıkıyor fırlıyor.
sekiz K'da mı açtım videoyu?
dört K.
Şey dört K'da.
Geri sayıyor. Dur dur.
Ee, dur tam olsun, ondan sonra yeniden şey yaparız.
Dur dur. Evet buraya silah lazım, böyle olmaz.
Silah benim arabada var mıydı acaba?
Baksana abi. Oo, gökyüzü kuş kaynıyor.
Arkadaşlar beş saniye sonra video duracak, yeniden başlatacağım.
Aho, aha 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 aha.
Bilginiz üzerine.
Başladı mı?
Aha.
Ha, iyi, iniyorlar. Vallahi Mehmet böyle bakacağız. Aradan sıyrılan hangisiyse onu teke alacağız.
Hmm.
Arkadaşlar kuşların hiçbirini ben de bilmiyorum. Hangisi ne yapıyor inanın ben de bilmiyorum. Atıyorum öyle. Bunlar gördüğüm kadarıyla bunları ne yapacağız biliyor musun Mehmet?
Hmm.
Not alacağız.
Hmm.
Hangisi erken iniyor, hangisi inmiyor.
Hmm.
Tanımıyoruz çünkü.
Hı hı.
Beyaz bak takla atıyor.
Bak şu bozu bir ayıracağız önce.
Geçsinler böyle hayvanlar ya. Dur içeride daha kuş var.
O bozu bir ayıracağız önce.
Şu ağaçtakini unutmayalım Mehmet.
Bunu salla ağacı insin ya.
İndi mi o?
Şu sopa var burada.
Baksana oğlum içeri daha dolu lan.
<coughs> Şu bozkirliği sal bakalım.
Dur şunları bir çıkaralım. Dur. Çıkın bakayım. Birini tanıyorum. Şu benim erkek. Şu. Bu. Sıpa düşmüş. Sıpa düşmüş. Bu benim erkek. Bu Ufuk abinin dişi yok.
O uçmaz herhalde ya.
Geçsinler ya, biz zaten buradayız.
Hmm.
Çık lan sen de çık. Bu iyi yürüyor. Şu yukarıda gördüm iki tane. Ha, onlar çıkmış. Tamam, gerisi kalsın içeride ya.
Bakayım hangisi kaldı.
Ha? Daha dolu oğlum.
Salonlarda ya, çıksın hayvanlar geçsin. Bir tek şey kalsın, gök kalsın.
Bir tane yavru var içeride ha. Benim bozun yavrusu çıkmış.
Tamam, gök kalsın, geri kalanını sal.
Ya, gel bakayım.
İstersen sen tut. Senin belin ağrıyor ya.
Oğlum uçuyor bunlar.
İner ya.
Bu ne? Ona bir dikkat et, ağaca ağaca düşmesin. Sayılarını da bilmiyoruz vallahi kaybediyor.
Kalktı kalktı.
Bu gök neymiş? Ya da bu dursun, bu yumurtaya yatıyor.
Şu ortadakileri de sal.
Burada gök var. Şu lan! Çık oğlum. Sövme lan.
Videoyu mahvettin.
Bu ne? Ha, çalışıyor mu video oğlum?
Aha.
Güzel yürü ya. Ha? Gel kız sen de. Bir de buna bakalım.
Bu daha yeni mi işe gidiyor acaba bu çocuk?
Ha?
Bu çocuk yeni mi işe gidiyor?
Bunun baş kanadı eksik ha. Lan! O neydi lan?
Evet.
O nereden çıktı lan?
Ne bileyim ben.
Kız sen dur. Manyak. Tamam evet.
Deli şey.
Kuş kalmadı. Yok kaldı sadece.
Altta iki tane, üç tane daha var.
Yok canım.
Dur şöyle yaklaştırayım.
Kümesi biraz rahatlatmak lazım. Oraya mı girmiş? Dur bakayım çıkarayım onu bir.
Ha, gördün mü? Video da görünmüyor da.
Dur bakayım bir çıkarayım dur. Lan Ali abi. Lan Ali abi bu kadar kuşu ne yapacağız ya? Ah, vallahi dolu. Oğlum bunun altı dolu bayağı. Çık lan. Yuva mı yapmış lan? Bir tane var lan. Yok lan, iki tane var.
Üç tane var.
Çık. Ya bırak kalsın ya, aman ne yapayım, uğraşamayacağım. Bu ne? Oğlum hala uçan kuş var ya yukarıda.
Üç, dört, dört tane bir duman indiyse üç tane olması lazım. Bir dumana bakalım. Takkalı bir duman gibi bir şey saldın ya.
Ya, duman yatıktı biraz ya.
O inmemiş.
Ha?
Dur bakayım.
Takkalı mıydı şu, düz müydü acaba?
Düz düz. Düz de burada değil o kuş.
Erkek tamam iyi. İnmiş inmiş işte.
Ha?
Aha işte ortada ya.
Üç tane duman olacak. Bir, iki, üç olacak.
O zaman havada.
Havada mı? Yok, havada değil ya. O bence buralara bir yere düştü. Döne döne iniyordu helikopter gibi.
Kardeşim helikopter. Gelir ya.
Bakayım kaç tane yer veriyor? Bir, iki.
Aha şurada ya.
Ha?
Şurada.
Ha oraya mı? Geri zekalı. Lan gel oğlum manyak. Uyuzluk bulaşacak. Gitmiş Bülent'in oralara ya.
Ha. Bülent abi gibi uyuz. Aman Bülent abinin kuşları gibi uyuz olacak.
Mehmet.
Ha.
Aklıma deli gibi bir fikir geldi.
Ha.
Ha?
Ne yapacaksın? Düşündüğümü mü yapacaksın? Ne oldu?
Kaçmayın oğlum, kaçmayın. Şimdi alacağız. <laughs> Kuş çalacağız burada. Dur.
Hastalıkla hep ya.
Dur. Yok lan nasıl oluyor?
Uyuz.
Bir dakika. Hangisini alayım? <laughs>
Hangisini dur sana sen.
Ağzına bakalım, yavruya bakmayalım. Neyi seçsek? Ha şunu. Ha. Dur, gümüşünü alacağım.
Şu bozu al, boz boz.
Ha?
Boz al boz.
Bunu alalım, saklayalım.
Boz boz.
Hangi bu?
Şu.
Tamam, şunu bir tut.
Perçemliği alırsan fark eder mi? Perçemliği al anasını satayım.
Şunu mu alayım? Şunu mu alayım?
He. Yani fark edeceği bir kuş al.
Ha?
Fark edeceği bir kuş al. Şu perçemi alsan fark eder bence.
Perçem mi? Hangi perçem?
Perçem güzelmiş ha. Şu.
Bunu mu?
He. Güzelmiş.
Oğlum gümüş aldım, onu fark etmez artık. Adamda bir sürü boz var.
Perçem güzelmiş ama.
Hangi birini anlayayım?
Şş, perçem güzelmiş ama.
Uçurduğu hangisi acaba bunlar? Bunlar uçurmuyor ki.
O elindeki, elindekinin kanadı şey işte.
Ha? Bülent, Mehmet.
Heh.
Bunları nerede saklayabiliriz? Ha?
Saklayacak yeri buluruz. Sıkıntı yok da.
Dur. Şurayı kapat. Şunları bir ver.
Gel. Elleme elleme, bırak kalsın, bırak. Bırak kalsın.
Niye bak?
Sinan. kırk liraya kuş var. kırk. Ha? Moruk. Bu kırk, bu elli.
Allah Allah.
Ha.
Çok iyi.
Alıyorsan takım.
Vallahi çok iyi. kırk derken bin mi şey mi?
Ha? Mehmet, şöyle azıcık uzaktan şey yap.
kırk T
Çekeceğim. İkisi sana doksan lira.
Resim mi çekin? Resim mi çekin?
Yok. doksan.
doksan bin mi T L?
doksan T L la.
Tamam.
Tamam. Sat. Bülent. Muhtemelen, muhtemelen izliyorsun videoyu. Seni uyarmıştım. İyilik de vermezsen. Aha bak böyle işte anahtarınız, anahtarınız, kümeslerinizi açar, hepsini alırım. Bütün, bütün sırlarınız bende.
Devlet sırrı gibi.
He?
Karanlık işler.
Adamlara para teklif ettim, vermediler.
Tabii.
Böyle kırk liraya satarlar adamın kuşunu.
Biz parasıyla ne güzel alacaktık.
Ha?
Parasıyla ne güzel alacaktık.
Nereye götürüyorsun?
Burada dursun.
Şuraya atsana.
Niye? Ben almadım bunları.
Tamam dursun, vereceğim.
Bak söz ağzından çıkar ha. Sonra yok şöyle yok böyle diyeceğim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Güzel bir ticaret yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane daha alacağız. İki tane daha satacağız kırklarda. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Eylemlerimiz devam edecek. Daha Mahmut abinin kümesini ziyaret edeceğiz. Bülent'ten daha çalacaklarımız var. Ali abinin zaten anahtar bende. O yüzden sıkıntı yok. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bülent'in kuşlarından isteyen varsa kırkar liradan yorumlara yazsınlar. Ben oradan hepsini çat çat göndereceğim arkadaşlar. Boz ağırlıklı biliyorsunuz zaten. Aşağısı yok. kırk lira yüz lira arası değişir. Gümüşler altmış lira, bozlar kırk beş liraya veririz değil mi Mehmet?
Aynen.
Tamam öyle.
Tamam.
kırk beş liradan verelim.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Videolara like atıp abone olmayı unutmayın.